Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Reeder A8i Quad isimli tablete ROM dosyasını, yazılımını, son güncel yazılımı nasıl yükleriz onu anlatacağım. Bu iş için sizlere gerekli olan dosyalar: bir yazılımın kendi dosyası, ROM dosyası yani driver'ı ve bu yazılımı yüklememiz için bir araç, tool dediğimiz araç. Bunların hepsi Reeder'ın kendi şu sitesinde mevcut arkadaşlar. Ben bu sitenin linkini açıklama kısmında sizlere vereceğim. Reeder'ın kendi sitesinden sorunsuz yükleyebilirsiniz. Burada da yazılı olarak zaten açıklamış size. Bu sayfayı açıklama linkinde vereceğim. Şimdi ne yapacağız onu anlatacağım. Ben bu yazılım dosyasını, yükleme dosyasını ve driver'ı yükledim, indirdim. Driver yükledikten sonra bilgisayarım cihazımı tanıdı. Ardından Tools dediğimiz o yazılım yükleme aracını da yükledim. Şu görmüş olduğunuz yazılım yükleme aracı. ROM dosyasına indirip klasöre çıkarttım. Şurada. Tabletimi de açık veya kapalı modda fark etmez. USB kablosu yardımıyla şöyle data kablosuyla bilgisayarıma bağladım. Şu anda bilgisayarım bunu görmüş durumda. Tabi bunu bağlamadan önce indirmiş olduğunuz linkte vereceğim sayfadaki indirmiş olduğunuz ROM dosyasından önceki driver dosyasını yüklemeniz gerekiyor ki tabletinizi bilgisayarınız görsün. Tabletin driver'ını yükledik. Tabletimizi bağladık. Hemen ne yapıyoruz? ROM dosyası yükleme aracını açtık. Intel'in kendisine ait bir yazılım bu. Hemen şurada Connected on Port 012'de zaten tabletimin bağlı olduğunu gördü. Tabletimin şarj göstergesi, tabletimin sürümünün her şeyi gördüm. Ne yaptık? Hemen programı açtıktan sonra Browse'dan indirmiş olduğumuz o 700 MB'lık büyük dosya şu arkadaşlar. Buradaki şu XML dosyasını göstermek. Dosyamı da gösterdim. Ardından Start to Flash diyorsunuz. Cihazınıza, şu anda cihazımız yeniden başladı. Cihazımız şöyle göstereyim ben size. Yükleme moduna geçiyor arkadaşlar. Yükleme moduna geçerken cihazım, özetleyecek olursam driver dosyasını indirip kurduk. Tabletimizi bilgisayarımıza bağladık. ROM dosyası yükleme Flash Tool yazılımını çalıştırdım. Browse'dan büyük dosyamın, ROM dosyamın XML şeyini gösterdim, dosyasını ve Start dedim. Şu anda başlattım. Şu anda tabletimin ekranında şu var arkadaşlar. Yazılım atıyor şu anda. Görmüş olduğunuz gibi. Yaklaşık 10 dakika sürecek. Daha sonra tabletiniz yüklenmiş halde açılacak. Yapacaklarınız bu kadar arkadaşlar. Tabi bunu yaparken kablonuzu, tabletinizi bilgisayarınızdan fazla oynatmamaya çalışın. Şu anda tabletim ROM dosyasını yüklemeye çalışıyor. Kolay gelsin.